Kadına şiddet mesela son dönemde artıyor dedik ya. Mesela sadece içgüdüler, sadece duygular vesaire değil, başka sebepler de olması lazım. Niye kadına şiddet artıyor mesela son dönemde? Bunu biz çokça görüyoruz. Mesela iş sadece namus e, meselesi mi? İşte finans e, zorlukları meselesi mi? Geçim e, darlığı mı? Yoksa nedir acaba? Sizin tespitleriniz ne?
Şimdi şöyle Asım Bey, e, dedik ki az önce e, saldırganlığı ya da işte şiddeti kontrol edilemeyen öfke olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Kontrol edilemeyen öfke. Bu öfkenin ya da tabiri caizse gerginlik durumunun sebeplerine baktığımız zaman bireysel sebepler olmakla birlikte toplumsal karşılığı da var. Aynı şekilde sosyoekonomik düzeyi de var bu işin. Yani baktığımız zaman bir e, sosyoekonomik düzeydeki yetersizlik, bir yoksulluk, ekonomik anlamda yaşanan zorluklar ya da işte iflas durumları ya da sürekli bir yer değişikliği durumu ya da belki işte hani e, sosyal anlamda veya işte e, tanımlama anlamda yaşanan bazı problemler, buna beraber yanlış politikalar e, buna sebep olabiliyor bu anlamda.
Hı hı.
Yine mesela evlilikle ilgili baktığımız zaman evlilik uyumsuzlukları veya işte sağlıklı olmayan evlilikler, doğru olmayan evlilikler, birbirine uygun olmayan, uymada, uygun olmadığı halde evlenen ya da evlendirilen çiftlere baktığımız zaman maalesef birçok boyutu oluyor. Tabii ki mesela hani en önemli yapılardan bir tanesi de medya ayağı. Yani toplumu şekillendiren, biliyorsunuz hani şöyle biliyorum ben, Türkiye'de üç büyük güçten bahsedilir. Yasama, yürütme, yargı, ama aslında en büyük güç medyadır. Ve medya üzerinden mesela ya yanlış etkide bulunuluyor, yapılan programlar ya da yayınlar üzerinden bir nevi şiddet teşvik ediliyor maalesef, ya da tam tersine yetersiz bir destek sağlanıyor bu sorunun çözülmesi noktasında. Yani birçok boyutu var. İşte işsizlik gibi, anne baba tutumlarındaki yanlışlıklar ya da eksiklikler gibi ya da işte rol model olması mesela, anne babaların rol model olması aynı şekilde buna bir e, tepki oluşturabiliyor. Ama hani yine de şunu vurgulamaya yine e, ihtiyaç hissediyorum anne baba tutumları anlamında. Şayet bir çocuk yetiştirilirken ihmal ediliyorsa, örseleniyorsa ya da tam tersine gereğinden fazla yüceltiliyorsa o kişinin de teknik olarak hani zaten narsistik bir yapı olmamasını bekleyemeyiz. Anlatabiliyor muyum? Yani kişi, şöyle ifade edeyim, beş düzeyinde bir değer var kişinin. Şayet anne babalar o çocuğa ısrarla on olduğunu iddia ediyorlarsa, ifade ediyorlarsa, hal dilleriyle ya da tepkileriyle ya da tam tersine bir iki olduğunu iddia ediyorlarsa veya bunu yüklüyorlarsa tabiri caizse çocuğa, kişi büyüdüğü zaman abundene oluyor toplum içerisine çıktığı zaman. Yani insanlar ona reel karşılığını veriyorlar. Diyorlar ki sen beşsin diyorlar. O diyor ki nasıl ya beşim ben diyor. Sonuçta ben hep on dendi bana. Wow dendi, sen süpersin dendi, on numarasın dendi, bir numarasın dendi tabiri caizse. Ve ya da tam tersine kişi altlarda algılatıldığı zaman ömrü boyunca sen beşsin dendiği zaman şaşırıyor. Ve beşi yakalamak için çaba sarf ediyor bu anlamda. İşte bu eziklik duygusu ya da çaresizlik duygusu ister istemez kişinin toplum içerisinde kendisini kabul ettirme çabasına girmesine sebep oluyor.
Buna bağlı olarak da bazen kabul edilmeme, reddedilmeme durumunda da ciddi tepkiler gösteriyor. Bu Orhan Gencebay'ın biliyorsunuz, Orhan Baba denir ya, Orhan Baba'nın bir parçasında işte, e, gerçi o olmayabilir ama e, yanlış bir şey söylemiş olabilirim. Ya benimsin ya toprağın diye bir şey vardı, bir parça vardı. Ya benimsin ya toprağın.
Hı hı.
Sanırım Orhan Gencebay'ındı. Şimdi bu cümle bile, bakın bu cümle bile bir kişi ya da toplumu, ki bunu binlerce, on binlerce, milyonlarca insan dinliyor. Hepimiz dinledik bunu. Bu cümleyi sadece alsak bile ne kadar çarpık bir zihniyete e, sahip olduğumuzun önemli bir göstergesi. Yani eğer sen bana ait değilsen, işte narsistik yapılarda şöyle bir yapı vardır Asım Bey.
Hı hı.
E, ya benimle berabersin ya da karşı taraftasın. Ortada duramazsın. Safını belli et mevzusu var yani. Safını belli et.
Evet, evet.
Benimle misin, karşı tarafta mısın? Şunu de, diyemez yani kişi. Ya ben ortada durmak istiyorum ya da işte ben üçüncü bir duruşta bulunmak istiyorum. Hayır, o zaman sen de rakipsin olarak değerlendiriyoruz. Dolayısıyla da toplumda böyle bir ayrışma, şu an mesela maalesef ama maalesef bunu söyleyebilirim. Türkiye'de veya işte e, toplumumuzda yaşanan en büyük problemlerden bir tanesi ayrışma problemi, ötekileştirilme pro- problemi, bir nevi kapsanmama problemi. Yani sözler geldiği zaman tırnak içerisinde benim işte seksen milyon milletim ya da vatandaşım diyebiliyoruz.
Hı hı.
Ama reale baktığımız zaman maalesef işte şucu, bucu, ocu şeklinde bir ayrıştırmaya sebep oluyoruz. Doğal olarak da burada şöyle bir problemle karşı karşıyayız.
Evet.
Ötekileştirilen insanlar da otomatikman refleks sergilemiş oluyor bu noktada.
Evet.
Bu da işin farklı bir boyutu.
Evet. Yani ağzı bozuk bir adamın işte ne bileyim meydanlara çıkarak, programlara çıkarak vesaire birilerine küfretmesi, birilerine e, hedef olarak e, ön tarafa koyması, başkalarına hedef olarak göstermesi, aynı zamanda ötekileştirmesi, hain ilan etmesi, terörist ilan etmesi, e, kendi taraftarları olan, kendi sevenleri olan insanları da o söylediği kişilere karşı nefretle ve kinle doldurur aynı zamanda ve bunun da yansımalarını biz toplumda görüyoruz ne yazık ki. Sizin söylemiş olduğunuz o şarkı, yani ya benimsin ya kara toprağın meselesi aslında toplumun bir fotoğrafı gerçekten de toplumun bir özeti. Mesela bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de boşanmış olan çiftlerin daha sonra böyle arkadaş kalamaması, ne bileyim hayatlarının bir bölümünü paylaşmış olmalarına rağmen birbirlerine yabancıymış gibi davranmaları, hiç görüşmemeleri vesaire, bu ayrı bir konu. Ama özellikle erkeğin kendisinin ayrılmış olduğu, boşanmış olduğu eşinin başkasıyla e, evlilik yapamayacağını, başkasıyla arkadaşlık edemeyeceğini vurgulayıp ona şiddet uygulaması. Bu da ayrı bir e, sıkıntı ne yazık ki. Ama burada siz demin dediniz ya medya çok etkin diye. Ben buna sosyal medyayı da etkiliyorum hocam. İnternetin artık cep telefonlarıyla, dünyanın daha doğrusu internet aracılığıyla ve cep telefonları aracılığıyla cebimize girdiği bir yerde her türlü ahlaksızlığın da pompalanabildiği, her türlü ahlaksızlığın da yayılabildiği bir ortamda bu sefer ailevi değerler de çatırdıyor. Çünkü kadın Beklenti içerisinde bir e, evlilik yapıyor. Aynı şey erkek için de geçerli. Erkek de bir beklentiye giriyor ve karşılıklı olarak beklentiler karşılanmadığında, karşılanamadığında daha doğrusu ya da farklı örneklerden yola çıkarak daha farklı, daha üst noktalara taşınmak istendiğinde bu her konuda geçerli. O zaman bu ahlaksızlık, cebimize giren dünya bizi mutsuzluğa da, ayrılmaya da ve ne yazık ki şiddete de götürüyor. Bilmiyorum, yanlış mı söyledim?
Yani şöyle aslında önemli bir noktaya parmak bastınız Asım Bey. E, dediğiniz gibi hani az önce dedik ya, değerlerden bahsettik. Yani sadece dini değerler olarak düşünmemek lazım bunu.
Hı hı.
Tabii ki dini değerler en önemli yapılardan bir tanesi ama onun dışında evrensel değerler, milli manevi değerlere baktığımız zaman, insan haklarına baktığımız zaman hiçbir yerde benim bildiğim kadarıyla en azından işte ayrıldığın eşine tabiri caizse müsaade etmemelisin veya işte hani e, tamamen boşandın, adı kondu. Dini değerlerde de ne vardır?
Mahmut Hocam, yeni değerlerde de ne vardır dediniz, yine kesildi.
Değer bir e, internetle ilgili bir problem var bilmiyorum ama. Peki şimdi e, dedik ki az önce değerlerden bahsettik ve değerlerle ilgili ifade ederken e, bunların teorik olarak bilindiğini ama pratikte uygulanmadığını bahsettik.
Hı hı.
Şimdi e, burada eğer bir kişi dediğim gibi tırnak içerisinde hani resmiyette ve hani e, reel anlamda boşanmadan sonra ısrarla işte e, gidip e, o kişiye zarar vermeyi tercih ediyorsa, işte burada terk edilmişliğe bağlı olarak, değersizliğe bağlı olarak, ezikliğe bağlı olarak onu sağlıklı tabiri caizse e, hazmedemediği için e, o iç dünyasında öyle bir yangın oluşuyor ki bu da maalesef şiddete sebep oluyor. E, bu da işin farklı bir boyutu bu anlamda.
Evet.
Ama e, aslında şunu da ifade etmek istiyorum. Hani toplum e, dedik ya, toplumda bir narsistik yapıdan bahsediyoruz. Bir yandan da işte liderlerden bahsediyoruz. Bunu da lütfen hani bir çerçevede ele almayalım. Genel anlamda ifade ediyorum. Farklı toplumlarda da olabilir bu durum.
Evet, bu
E, tek bir toplumla ilgili ifade etmiyorum. Buyurun lütfen, bir şey söyleyeceksiniz.
hocam bu Amerika'da da geçerli. Yani Trump'ın liderliği zamanında neler yaşandı bu ülkede?
Evet, evet,
Yani koskoca Beyaz Saray'ı bastılar Trump'ın taraftarları.
evet,
Şiddet uyguladılar. Oradaki görevlilere karşı da şiddet uyguladılar vesaire. Bir vandalizm sergilendi.
evet.
Aynı şey Türkiye'de de yaşanıyor hocam. Yani hangi partiden olursa olsun, işte Devlet Bahçeli'nin söylediği söz üzerine M H P'liler hurra birilerine saldırabiliyor. Sonra Erdoğan'ın söylediği bir söz üzerine A K P'lilerden bazı e, fanatikler birilerine saldırabiliyor. C H P için de aynı şey geçerli bu. H D P için de geçerli. Ne yazık ki bizim bu anlayışımızda bir problem var.
Evet. Şimdi e, yapacağım yorumu hani dediğim gibi dediğiniz gibi birçok partide de olabilir, toplumlarda da olabilir ya da diyelim ki aşiretlerde de olabilir. Güneydoğu'da yaşananlar ortada maalesef.
Hı hı.
Orada da çok ciddi, hani sadece Güneydoğu değil, bunu yanlış anlamada olmasın. Farklı alanlarda da olabilir. Kuzeyinde de oluyor, güneyinde de oluyor, doğusunda batısında da oluyor. Ama aşiret kültürü daha çok bizim Güneydoğumuzda olduğu için o anlamda ifade ettim. Şimdi bakın orada da şöyle bir yapı var, bir e, sistem gelişiyor. E, bireysel, yani toplum içerisinde eğer o narsistik yapı yoğunsa, kişiler kendilerini mesela hani e, büyük görme ihtiyacı hissediyorlarsa, kendileri de bunu yapamıyorlarsa e, otomatikmen bir şemsiyenin altında, e, narsistik bir şemsiyenin altında kendilerini iyi hissetmeye ve var etmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla o şemsiyenin altına sığınıyorlar ve bu anlamda işte lider toplumu toplum lideri beslemiş oluyor. Böyle bir kısır döngüye girmiş oluyor.
Kısır döngü.
Yani tabii alan memnun, satan memnun ama toplum bu anlamda öyle bir çıkmaza giriyor ki e, çıkması mümkün değil, sağlıklı bir yere gitmesi mümkün.
Evet.
Bu anlamda kriz üstüne kriz yaşanıyor. Ekonomiyi kastetmiyorum, yanlış anlama olmasın. Toplumsal bir krizden bahsediyorum, psikolojik bir krizden bahsediyorum, sosyolojik bir krizden bahsediyorum. Kastettiğim bunlar. Ve bu anlamda öyle problemler yaşanıyor ki bu sarmalın içerisinden çıkamıyoruz. Neden? Çünkü toplum o şemsiyenin altında kendisini iyi hissediyor. Çarpık bir şekilde, sağlıklı olmayacak bir şekilde. E, lider de kendisini mesela o toplum üzerinden narsistik anlamda var ettiği için maalesef birbirini besleyen lider, yönetilen yöneten denge, dengesizliği oluşmuş oluyor. Döngüsü, kısır döngüsü ve bunun içinden çıkılamıyor maalesef.
Evet.
Çünkü farkındalık problemi de gerçekleşiyor burada.
E, kesinlikle haklısınız. Otoriter toplumlarda halkın da kendisine otoriterlik taslayanlara karşı otoriter olamayacağı için kendisiyle e, iletişim halinde olduğu insanlara, diğer insanlara, yaşça küçük olanlara, cinsiyet olarak farklı olanlara bir şekilde en azından statü olarak farklı olanlara, daha aşağıda olanlara otoriterlik taslıyor. Bu da işte şiddeti beraberinde getiriyor. Bir e, soru daha olsun. O da son soru olsun hocam. Bu arada e, şu anda tabii gündemde e, Erdoğan'ın hastalığı var. E, Erdoğan'ın hastalığı ile ilgili biz yaklaşık bir buçuk saat sonra bir özel yayın yapacağız Mahmut Hocam. E, onun için şu anda bütün YouTube'dan yayın yapanlar da özellikle bu konuyla ilgili yayınlar var. E, insanlar diyebilirler ya kardeşim şu anda Türkiye'nin gündeminde bu var, siz ne konuşuyorsunuz falan diyebilirler. Ama çok önemli bir şey. Çünkü ekonomik krizden bahsettik ya az önce, en azından vurgu olarak. Asıl mesele toplumsal krizdir. Kişilerde meydana gelen krizlerdir. Ekonomik problemler bir şekilde giderilir er ya da geç. Ama toplumsal krizler asla ama asla kısa vadede düzeltilemez. Bu çok önemli bir vurguydu hocam. Şimdi bu narsistik kişilik...
Şunu söyleyeyim miyim?
Buyurun.
Özür dilerim. Şimdi dediğiniz gibi ekonomik boyut hani e, üç yıl beş yılda çözülür. Bir şekilde halledilir ama bir toplumsal ahlak, ahlak problemi, toplumsal anlayış problemi, toplumsal duruş problemi, toplumsal zihniyet problemi eğer varsa bir problem, bunun çözülmesi tahmin edilenden çok daha uzun sürer Asım Bey.
Hı hı.
Bunun çözümü maalesef tahmin ettiğimiz kadar kolay bir şey değil. Çünkü az önce dedim ya, hani köklü değişikliklere ihtiyacımız var, köklü projelere ihtiyacımız var. Çünkü bu var olan durum, işte kadın cinayeti bahsediyoruz, şiddetten bahsediyoruz veya işte haksızlıklardan, adaletsizliklerden bahsediyoruz.
Hı hı.
İnsanların şu anda Türkiye'deki en büyük problemlerinden bir tanesi maalesef bir güven problemi yaşıyorlar. Sadece ekonomik bir güven problemi değil, gelecekle ilgili ne yiyeceğim problemi değil. Ben burada kendimi güvende hissediyor muyum? Hakkımı arayabilir miyim? Veya bir haksızlığa uğradığım zaman bunun karşılığını farklı yerlerde, özellikle Adalet Sarayı'nda arayabilir miyim anlamda bir güven problemi yaşıyorlar. Şimdi bu güven problemini tekrar tesis etmek kolay bir şey değildir. Çok zordur. Bunun için de dediğim gibi belki de hani yıllarca sürecek, nesillerin mesela gerektirdiği bir değişime ihtiyaç var. Yoksa hani böyle hadi bakalım bugün projeyi ürettik, yarın mevzuyu çözüyoruz kolaylığında olmayacak ve olmuyor maalesef bu durum.
Olmaz. Nesiller gerekiyor bunun çözümü için gerçekten de vurgu çok önemliydi. Fakat işte e, hep olumsuz tarafından vurgular yapıyoruz belki şu internet ve iletişim çağında daha doğrusu. E, bu iletişim çağını e, hayra kullanmak çok önemli. Belki de o birkaç nesilde e, düzelebilecek olan bu sıkıntılar eğer bu iletişim çağının özellikleri de iyi kullanılırsa belki daha kısa süre içerisinde halledilebilir. Bu da başka bir realite ne yazık ki. Bu arada bir seyircimiz demiş ki çocuklarımıza paşam diye hitap ediyoruz. Kendi isimleri ile çağırmak yerine paşam diye çağırırsan tabii ki o da herkesi emir eri gibi görecek ve narsist biri olacaktır demiş. Yani e, nasıl bir bakış açısı? E, sanki bana farklı bir bakış açısı geldi ama doğru da gibi geldi.
Evet. Şimdi şöyle, tabii ki hani bir çocuğa sadece paşam ya da prensesim ya da işte prensim falan dediğimiz için çocuk narsist olup çıkmaz ama önemli bir nokta, kesinlikle çocuğumuzu bir birey olarak algılaması, kendisini bir birey olarak algılaması noktasında genel olarak hani kendi ismiyle ifade etmemiz, mesela işte e, hani Ahmetçiğim diyebiliriz veya işte oğlum diyebiliriz, anlatabiliyor muyum?
Mutlaka.
Ama sürekli e, izleyicimizin dediği gibi paşam, prensesim, kralım, işte sen tabiri caizse uçtun, kaçtın falan dediğimiz zaman işte çocuk yaşında o somut dönemde çocuk soyut düşünemediği için ve o sistem o şekilde geliştiği için bir saniye ben gerçekten çok özel bir varlığım olarak niteliyor.
Hı hı.
Şimdi de, az önce dedim ya, iki boyutlu. Bir, şişirdiğimiz zaman çocuğu olması gerektiğinden fazla yükleme yaptığımız zaman. İkincisi olduğu değerde vermediğimiz zaman, örselediğimiz zaman Değersizlik hissettirdiğim zaman, ötelediğimiz zaman ya da işte ihmal ettiğimiz zaman ya da işgal ettiğimiz zaman ya da tabiri caizse teca- tecavüz ettiğimiz zaman, tecavüz demek sadece cinsel anlamda söylemiyorum, bunu her defasında vurguluyorum. E, ruhsal anlamda tecavüz ettiğimiz zaman, duygusal anlamda tecavüz ettiğimiz zaman otomatikmen o kişi farklı bir sıkıntıya sebep oluyor.
Evet hocam.
İsmiyle hitap etmek yerine sürekli ama sürekli bu tarz böyle işte şişirici ifadelerle, yani ego e, yapısını şişirici negatif anlamda ifadeler kullanıldığı zaman tabii ki problem teşkil eder. Buna da dikkat etmekte fayda var.
Evet. Bu arada çözümü konuşacağız şimdi. Yani kişi olarak, toplum olarak ve de onların üzerinde de devlet olarak nasıl bir çözümde e, buluşmalıyız? Bununla alakalı sizin söyleyecekleriniz çok önemli. E, bu arada e, ben daha önce bu programda da bahsetmiştim. E, B B C'nin yayınlamış olduğu bir belgesel var ve Human belgeseli, insan belgeseli. O belgeseldeki ilk karelerden bir tanesini hiç unutmuyorum hocam. Siz de görmüşsünüzdür mutlaka. Siyahi bir çocuk işte birilerini katletmiş, öldürmüş. Anneyle kızı öldürmüş ve hapse düşmüş. Ama orada başka bir şey yaşıyor. İşte o öldürdüğü annenin ve kızın annesi ona sahip çıkmış. Yani onunla ilgilenmiş, onunla konuşmuş ama ona düşman gibi bakmamış yani. Neyse çocuk diyor ki ben çocukluğumda babamdan hep şiddet gördüm. Ee, ama bu şiddeti gösterirken bana dedi ki ben seni seviyorum, ben sevgimi böyle gösterebiliyorum. Ben de sevginin böyle gösterileceğini öğrendiğim için en çok sevdiklerime, en çok sevdiklerime en ciddi zararları verdim diyordu. Bunun böyle olmadığını hapishanede öğrendim e, diyordu. Gözyaşlarıyla anlatıyordu siyahi bir e, genç. Beni çok etkilemişti mesela. Annenin ve babanın ailede çocuğu yetiştirirken kullandığı dil de, ona öğrettikleri de, onun önünde gösterdikleri de kesinlikle ama kesinlikle çok önemli hocam. Bir seyircimiz bununla alakalı demiş ki,
Şunu bir şey söyleyebilir miyim? Asım Bey, özür dilerim. Şimdi bizim toplumumuzda şey var ya, hani baba hem sever hem döver.
buyurun, buyurun.
Bu büyüdüğünde ne oluyor? Koca hem sever hem dövere dönüşüyor maalesef.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla da sevgi dilimiz bizim dövmek olmamalı. Sevgi dilimiz şiddet olmamalı. Sevgi dilimiz vurmak olmamalı. Sevgi dilimiz hakaret olmamalı. Sevgi dilimiz e, ihmal etmek olmamalı. Sevgi dilimiz içten sevmek olmamalı. Biz somutlaştırmamız lazım sevgimizi ama dediğim gibi bu e, beden dili vurmak ya da kırmak olmamalı. Tam tersine sarılmak olmalı. Tam tersine çocuğumuzdan bir makas almak olmalı. Tam tersine çocuğumuzu öpebilmek olmalı. Tam tersine çocuğumuzla yeri geldiği zaman birlikte aktiviteler yapabilmek olmalı. Tam tersine diye vurguluyorum çünkü bunlar maalesef sevme adı altında yanlış davranışlar olarak karşımıza çıkıyor. Bu da vurgulanması gereken bir boyut.
Evet. Evet hocam.